Tamam bin bunu uç çabuk Samet. Bin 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 çabuk.
Biniyorum başkan.
Bin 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 bin. Uç sen direkt, biz de geliyoruz.
Gelmiyorsunuz mu?
Tamam bin bin bin. Mine sen bineceksen bin.
Bin yavrum.
Hadi uçun uçun.
Abi ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ulan lan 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 lan.
Tut tut. Ya rahatsız mısınız siz?
Ulan.
Ölüyorum ki. Ölüyorum ki. Kit basamayacağım ki.
Basarsa oğlum sargı bezi dönsen de manyak. <laughs> Yine düş.
Abi ya bak abi tutun beni.
Loot yapmaya gitmiş. Loot yapmaya gitmiş reis.
Aa loot yapıyor. Vallahi loot yapıyor. Bombayı hak ettin, gel buraya.
Yok yok.
Gel buraya.
Loot yapmadım lan, loot yapmadım.
Linç, linç, linç.
Adına baktım aynı kişi mi diye.
Yaptı.
Gel buraya.
Yaptı, yaptı.
Gel buraya.
Raporla ve onayla.
<laughs> Reis bekle. Reis bekle.
Raporla onayı yapma yapma, tamam yapma oğlum.
Taşı. Aa, dön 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 dön.
Abla Allah çarpsın bak sinirlendim.
Ayşe alan geliyor. Ayşe tut tut.
Çok ciddiyim bak, çok
Mine gelsin. Mine gelsin.
Ayşe alan geliyor.
ciddiyim bak.
Ayşe alan geliyor, tut.
Çok ciddiyim bak, yapma.
Tamam.
Kankilerim ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çiftlerle birlikte sadece military base loot'uyla win alma challenge yapacağız. Win alamasak da oynama challenge yapacağız. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk reisim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ayşe direkt binalı loot'ta.
Aha adam atlıyor.
Ana havada adam var.
Adam atladı.
Nasıl silah yok? Vurun onu, vurun. Vurun, Allah yarattı demeyin, vurun. Aman reis gaza gelme.
Ulan.
Gaza gelme o kadar.
Mutant vardı elimde.
Ayşe buradaki lootları Samet'le Mine'ye bırakma ha.
İki kişi bu tarafta. Reis iki, bak işaretimde adamlar var. Benim işaretlerime bakın abicim.
Tamam siz de bana bakın, ben neredeyim, beni takip edin.
Sen niye gittin mesela oraya?
Seni takip edeyim, dur bir.
Gülüm silah bulup adamları çıkartmamak için gittim de silah bulamadım.
İşte.
Allah silah bulamadı.
Ya biz çıkarmayız, dur bir lootlanalım da.
Ulan cidden silah yok arkadaşlar. Ulan silah yok lan. Aa.
Vektör ister misin çocuk adam?
Bir tabanca bile mi yok?
Hiçbir şey yok.
Ya.
Ulan gelin lan bana, gelin lan.
Bana diyorsun ya bir tabanca bile mi yok?
Ya Samet az önceki oyun az önceki oyunda kaldı. İnsanlar bilmiyor oyunu değil mi? Abi bana bir silah getirseydiniz.
Arkadaşlar loot. Aşkım bulsam keşke.
Aha M16 mı?
VSS var ya.
Allah cezasını versin M16'ını, bir kurtulamadık bu silahtan. O bu kim? Aa botçuk. Seni Allah gönderdi kardeşim. Gel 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 gel.
Sana ne getiriyorum biliyor musun?
Vallahi gülüm ben bottan M16 ile UMP ile pompalıyı bir alayım, ben bunları tokatlayacağım.
M700. Bekle ama reis. Bak gene kendinsin ya.
Şöyle baygın bir. Baygını çektim. Demek buraya iki takım atlamış. Anlaşıldı.
Daha var.
Samet oradan bir şeyler görüyor musun? Aslan yeğenim.
Görmüyorum abi de aşağı indim ya. Sıkıldım ben burada.
Kartal gibi gözlerim var ya.
Adam vurmam lazım.
Bu arada sadece buranın lootuyla mı oynuyoruz?
Evet reis, o yüzden lootunu iyi yap. Samet'le Mine'ye bırakma lootları. Arkadaşlar Ayşe yengeniz fişek attı. Fişeğimizi de alalım. Sonuçta nereden çıktı? O ne? AVM mi? Sen ne diyorsun? Ayşe Reis sen ne diyorsun? Ben full artı fullüm. Bana birisi 4x verecekti sanıyorsam.
Al reisim.
Ya sen var ya müthişsin.
Bir saniye.
Haydi gidelim. Full artı fullüz arkadaşlar. Nerede arabalar? Mine abim ver ver ver.
Ben full artı full değilim.
Samet bulabildiğin kadar abisi artık. Ayşe yengenden, Mine'den, benden loot alırsın. Military ile olan lootumuz bitmiş bulunmakta. Şimdi adam arayışımız başladı. Sayı da bayağı azaldı. Bundan sonrasını full aksiyonla geçirmemiz lazım.
Reis.
Buyur reis.
Herkes silahlarını söylesin ki sonradan değiştiremesin.
M4 ile M7.
O gerçek oyuncu ha.
Arkada biri var gerçek.
Ben şuna bir AVM'yi saplayayım. Neredesin yeğenim?
Aa top oldu.
Aha.
Top.
Bunu baydım. Top var önümde. Alıyorum alıyorum. Aldım onu da. İki.
Yemişti yemişti.
Lan bu diğeri burada. Oğlum bunlar ne yapıyor? Vay may. Bakamazsınız
Vay vay vay.
Lootlara bakmayın, lootlara bakmayın.
bu tarafa bak.
Bakamıyoruz. Haydi haydi binin gidelim.
Vallahi az kaldı ben bakıyordum ha. <laughs>
İki bakmaya gidiyordunuz, ben durdurdum.
Tamam tamam haydi let's go let's go.
Yavrum bisiklete bin.
Bak Mine loot'a bakıyor. Ne yapıyor orada ya?
Bakmıyor bakmıyor.
Bir
Abim ne yaptın sen orada?
Mine loot yapma Mine gel buraya.
Bakmıyor bakmıyor. Bisiklet vardı da biz siz.
Bak, evet.
Oğlum oğlum. Yamyamlık yok Samet. Güveniyoruz Mine size.
Yavrum gel şurada araba var.
Biz şu arabayı al, şu arabayı al.
Oğlum köprüde pusu var.
Ya hayır hayır. Ya abi. Abi gözünü seveyim ya. Bize bırakın ya.
Arabanın tekerleri gitmiş. Arabanın tekerini kim çekmiş?
Aha adamlar çekti o zaman.
Adam çekti. Adam.
Karşıda köprüde adam var.
Köprüde pusu var, köprüde pusu var.
Aa evet Uaz var. Uaz var.
Tamam Boğaz'ı gördüm mü adamı göremiyorum. Reis var ya hain bir pusuya gideceğiz. Ay şu.
Farkındayım, önden ben gideyim de.
Yavrum sen soldan git. Verirse en azından bir kişi verelim kayıp.
<laughs>
Yavrum.
Seni bırakamam.
<laughs>
Bu var ya harbi psikolojisi bozuk bir rahatsız ya. Arabanın tekerlerini çektiğine göre.
Abi kamyonun içinde de olabilir abi Kamil.
Baktım şu an burada yok.
Evet.
Ayak izi var.
Dur bakayım biz bir arabayla geçelim ya.
Köprünün altında olabilir mi?
Olabilir. Mantıklı. E şurası gözünü dört aç. Biz bir şu tepeye çıkalım. Buradan bakalım.
Aynen abi oradan görürsünüz.
Tamam.
Nerede o lan bu? Eşşoğlu beş kulak.
Tekne de var burada. Suda, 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 suda.
Lan ağzı. Bot lan bu.
O bot bot.
Hadi gelin gidelim. Tamam bu deliyle mi uğraşacağız ya? Gel. Ne yapıyorsa yapsın. Bölgedeki oyuncu kaç diyor lan? 2 diyor. Kimse yok. E motoru gelmiş buraya.
5 diyor abi.
5 diyor lan harbiden.
3 kişiyiz.
Oo.
Size araç geliyor bagi.
Nasıl lan?
Nerede?
<laughs> Ben. <laughs>
Ay, şakacı.
<laughs> Tahta şöleni.
Şakacı. Reis sen de bunlarla bir oluyorsun ha. Ayıp ediyorsun ha, ayıp he.
1 lira atıyorsun şaka yapıyor.
Beni füzeye al reis, bekle.
Reis uçtum artık. Tepeden şöyle bir kuş bakışı bakıyorum. Aha gördüm.
Nerede?
Nerede info? Ona göre oynayalım.
Infoyu vereceğim. İşaretim bak şu tarafta bir yerde. Ama oynamayın Samet bak ben bir yukarıya konayım. Ondan sonra oynayın.
Aa! Tek tek gibi ikisi de burada oturuyor.
Tamam dur reis geliyorum geliyorum. Allah aşkına bana bırakın.
Buradalar, hepsi burada oturuyorlar.
Tamam bana bırakın. Bana bırakın. Bana bırakın geliyorum.
<laughs> Alsam alırım ha. Oturuyorlar öyle.
Tamam reis geldim geldim geldim.
3 kişiler herhalde. Ya 3 ya 2 buradalar.
Ya kon işte kon. Ya şu ben bunu beceremiyorum ha.
Yavrum dur ses yapma yavrum.
Öyle duruyorlar.
Nerede şu ya? Yanına gelin bakayım.
<laughs> Victor Reisler, Victor Reisler herhalde bunlar.
Senin arkana Baki geldi. Gördün mü sen Baki'yi?
Şaka yapıyorsun, kaç.
Vallahi. Dur ben şu adamları bir alayım da. Ha? Şunu baydım Samet, bu binayı oynayın. Kazıkçı mı? Vay benim güzel kardeşim.
Arkaya da buggy geldi, ben kaçıyorum o yüzden.
Aldım, bunlar temiz.
Tamam, arkaya buggy geldi reis.
Arkadaki Baki nereye oynadı? Aa! Yine 5 diyor lan.
Burada biri var.
Başkan arka var arka.
Gördüm gördüm. AVM gelsin mi? Zık olmadı.
Gelsin.
Bu olmazsa bu da olmaz. Vuruyorum vuruyorum. Kim o benim Ayşo'mu?
Şunu vurun. Şurada.
Abi uzağız.
Aldınız onu.
Ya
Nasıl lan? Hile lan bu.
Hayır ama vurun şunu.
Samet burada, şunun arkasında.
abi geçemiyorum.
Abi şunu.
Ama öyle açıktan da gelme ya.
Şunu vurun.
Adamın bir şeyi var. Vuruyor bak, cam bastı şunun arkasında. Çıkma öyle açıktan. Bizi oynarsa vursun. Ben biraz amatörlük yaptım.
Mine ikiniz oynayın. İkiniz oynayın ablacığım.
Vurdum.
Çok iyisin.
Aferin oğlum gel. Gel aslan yeğenim benim.
Çok iyisin. Gelin. Alan geliyor, çabuk tutmanız lazım. O bot, o bot.
Aslan yeğenim benim. Aslan yeğenim. Tamam vurdum da beni de tut. Aslan yeğenim. Yeğenim. Yeğenim.
Yemin ederim
Kardeşim.
Başkan bu gerçekti, vurdum ya.
Mine beni daha çabuk.
Nasıl gerçekte bot? Bilmiyor muyuz bot olduğunu?
<laughs>
Tamam bin bunu uç çabuk Samet. Bin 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 çabuk.
Bilmiyorum başkan.
Bin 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 bin. Uç sen direkt, biz de geliyoruz.
Gelmiyorsunuz mu?
Tamam bin bin bin. Mine sen bineceksen bin.
Bin yavrum.
Hadi uçun uçun.
Loot yapacaklar. Loot.
Abi ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ulan lan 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 lan.
Tut tut. Ya rahatsız mısınız siz?
Ulan.
Kur'an çarpsın siz var ya siz.
Ay.
Oğlum tutulmuyor. Mine de tut işareti çıkmıyor. Allah çarpsın çık. Ha çıktı. <laughs>
Ölüyorum ki. Ölüyorum ki. Kit basamayacağım ki.
Basarsa oğlum sargı bezi dönsen de manyak. <laughs>
Abi ya bak abi tutun beni.
Şunu, tamam oğlum tamam.
Tut, Kur'an çarpsın bak girmeyeceğim sizinle ha.
Tamam Mine nasıl kit bastı hem de sağlık çantası bastı. Sen nasıl basamadın?
Ya arkadaşlar çok tatava yaptınız.
Ya.
Ben gidiyorum alana, hadi bay bay.
Kur'an çarpsın çocuk gibisiniz ya.
Ya bak düzgün konuş harbi, yemin ediyorum gelirim eve.
Yemin ederim çocuk gibisiniz ya.
Sağ gözüne şaplak atarım he. Boş yapma lan.
Ben kitlerimi siz gibi deliler için harcayacağım mı orada ya? Girdim ben alana.
Tamam hadi hadi. Samet siz de motorla gelin hadi.
Yavrum gel benimle. Bunun da benzini yok. Ya Allah'ım ya.
Tamam Mine uçsun, sen arabayla gel.
Bug'a girdi abi şu an ben de yukarının sesi var ya. Kur'an
Nasıl?
Ah bir de konuşabilse.
çarpsın oyunu var ya bok ediyorsunuz ya.
Ya ne alaka?
Ah bir de konuşabilse.
Bende de var.
<laughs> Çok şey anlatacak
Nasıl şu an
Bende de var.
ama.
oyun sesiniz bug'da mı sizin?
Ya yemin ederim Kur'an çarpsın bak yapmayın şu hareketi ya.
Tamam başkan Samet uzatma lan. Uzatma harbi döverim seni he.
Al işte öldük al. Al öldük al. Al öldük al al.
Nasıl öldünüz? Oğlum ölmezsiniz lan, bir sakin lan.
Adam evde. Şurada biri var yavrum. Evde.
Şunları kapalayın artık.
Tamam gördüm reisim.
Kafalanmaz orası.
Kafalamasyon. Bekleyin ben vuracağım, bekleyin.
Bir daha bakarsa amel defteri kapandı onun. Biden direkt öldü. Yo direkt öldü mü öldü.
Öldü öldü, ben de sıktım. Bir miydi ama?
Sakin olun ya. Sakin ol. Bu kim biliyor musun? Şu ikimize bayan lavuk var diyor.
Harbi mi?
Bu nasıl kalktı?
Dur reisim bineyim.
Sametçim futbol karnavaldaydık ya biz otomatik doğa biliyorsun ya yeğenim benim.
Abisi kurban. Topla git, topla git Mine.
Abi şu an ses öyle kafamın içinde ki Allah çarpsın bak çok sinirliyim.
Ekran versene bir.
Ay.
Ekran versene mi insanlara görsün.
Yemin ederim bak çok sinirliyim.
Oğlum senin herkes...
Bak Kur'an çarpsın diyorum bak.
Loot yapmaya gitmiş. Loot yapmaya gitmiş reis.
Aa loot yapıyor. Vallahi loot yapıyor. Bombayı hak ettin, gel buraya.
Yok yok.
Gel buraya.
Loot yapmadım lan, loot yapmadım.
Linç, linç, linç.
Adına baktım aynı kişi mi diye.
Yaptı.
Gel buraya.
Yaptı, yaptı.
Gel buraya.
<laughs> Reis bekle.
Raporla ve onayla.
Reis bekle.
Raporla onayı yapma yapma, tamam yapma oğlum.
Taşı. Aa, den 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 den.
Abla Allah çarpsın bak sinir.
Ayşe alan geliyor. Ayşe tut tut.
Çok ciddiyim bak, çok
Mine gelsin. Mine gelsin.
Ayşe alan geliyor.
ciddiyim bak.
Tamam bırak.
Ayşe alan geliyor, tut.
Çok ciddiyim bak, yapma.
Tamam. Şşş, tamam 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 sakin.
Sen niye loot'a baktın? Sen niye loot'a baktın?
Abla vallahi bir daha benimle konuşma, tamam mı?
Tamam sakin.
Sen...
<gasps> Vallahi.
Vallahi dedim bak. Bak
Oğlum.
Mine.
kitim yok, kit bırak, kit bırak, kitim yok.
Mine. Mine. Sevgilim burada ağlıyor kızım.
Efendim.
Sen topla dolaşıyorsun. Alsana çocuğu.
Maç sonuna kadar konuşursan benim adım da Samet değil.
<laughs> Kamil bin bin öleceksin alana.
Ya git bırak, ne yapıyorsa yapsın ya. Gidiyor loot'a bakıyor arkadaşlar. Neydi challenge'ın kuralı? Sadece military loot'uyla oynamaktı. Bunun
Mine'ye bak Mine. Mine'ye bak kendisi gidiyor.
tribini mi çekeceğiz ya?
<laughs>
Bu nedir Ayşe ya?
Ben bilmiyorum ya. Hep ağlıyor bu Samet ya.
Ama harbi beni sinirlendirdi, ben eve gitmeyeyim.
Ne yapacaksın reis, sol gözünü mü karar?
Her tarafın gelsen olur eve be.
Ne diyorsun lan?
Hani konuşmayacaktın lan? <laughs>
Allah Allah ya. Lan iki şaka yapalım dedik. Ağlamaya bak. Ayşe topu görüyorsun.
Top gidiyor.
Bokunu çıkartıyorsun ama.
Top gidiyor. Yavrum dalmayalım.
Marked a location.
Tamam reis.
Bak sakin oynayalım. Bine oynayalım.
Bir sakin.
Gelin oynayın bize. Kaldırma yok artık reis bak.
Tamam mı gülüyorum. Sen niye böyle gerildin ki?
Satmayın oyunu. Satmayın şu oyunu.
Rahat ol.
Satıyorsunuz her oyunu çünkü.
Kitim yok, bir bokum yok ya abi.
Adam şurada açıkta açıkta açıktalar.
Marked a location.
Dur burada.
Marked a location.
Nasıl lan? Aa ne yapıyor bunlar? Body'ye bekle. Alıyorum.
Tamam al al al.
Ya illa sprey mi atayım ben?
Hadi.
Gülüm ikisini de sen aldın ha. İyi ki al diyorsun.
Ama nasıl? Yanlışlıkla.
Vallahi iyi ki al diyorsun ha.
Ya e-sporculuk bunu gerektiriyor. Yanlışlıkla adam vuruyoruz ya burada. Samet gibi ağlamıyoruz, anladın mı?
Gülüm sen bunlara bak da lootlara bakmasınlar.
Reis gene loot'a geliyor bunlar ya.
Diyorlar bana, loot yapıyor diyorlar, kitim yok, bir şeyim yok.
Ya kardeşim o zaman Mine'den iste.
<laughs>
O zaman benden iste. O zaman Ayşe yengenden iste, tamam mı?
Söyledim Ayşe yenge vermedi.
Oğlum Mine'nin kıyafeti ne lan?
Al yavrum al al. Al kit al. Al sen benden kit mi istedin?
Mine'nin kıyafetine bak Ayşe.
Al Samet.
Ayşe Mine'nin kıyafeti niye böyle?
Bakta kaldı işte, patlattın ya.
I got supplies.
Samet bir daha patladı ama uzatıyorsun ha.
Ana.
Kız gibi uzatma lan işi.
<laughs> Mine'ye ne oldu lan?
Mine'nin sesi çıkmıyor. Aa sese bak ya. Bak kulağımı tırmaladı ha.
Reis beni... Aha arkadan ses ver.
Aha. O gerçek ha.
Evet.
Yok lan botmuş. Haydi bilin. Bin lan.
Bilsene dürsünü yine bir şey.
Bak yine canım gitti. Ya Allah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum ben bir şey yap.
Bin çıkmıyor. Bin çıkmıyor.
Allah beni yo.
Bin çıkmıyor.
Reis çıkmaz bu 2-2. Abi ben nasıl bir takımdayım ya?
Aa buggy gidiyor yukarıda, buggy gidiyor.
Sür gelsin.
Oğlum nerede?
Sür gitsin. Sür. Sür. <laughs>
Allah Allah.
Ya hak.
Subhanallah.
Bismillah. Emojimi de basayım. Ya hak. Bismillah. <laughs>
Oğlum Samet senin canın nasıl gitti lan?
Buggy burada durmuş.
Bunlar içeride ya. Buradan bakın işte etrafa.
Buraya kadar nasıl geldi mi gördünüz inşallah.
Abi ne gram ses kasabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum.
Ha?
Nerede adam?
Adamın mermi gitmiyor. Ha bu öldü.
Nasıl gitmiyor reis? Allah aşkına dümen atıyorsun ha.
Yavrum niye tek başına kavalıyorsun orayı?
Ya Mine ne yapıyorsun abisi?
Aha.
Aha aldı lan.
Aldı lan.
Bir baygın var. Ay Samet gel bize kafalı. Samet daha var mı Mine?
Gel gel gel,
Oo.
Kit var açtı ama canın yok.
kafaladık. Kafaladık. Mine, Samet topla git. Ayakkabıyla git kıza, çabuk çabuk geldik bizden.
Gel Ayuz, gel Ayruz. <laughs> Şu Samet'e dedim ki gel arabaya bin dedim, bir baktım canı gitti.
<laughs>
O? Ne oluyor?
Sakin ki.
Ben sana şey bu binaları... Aa burada Ayşe. Aa bak burada. Dur dur dur. Molotofum var mı? Sessiz olun gençler, sessiz olun. Arkadaşlar bu bomba benden size gelsin. Dünyanın en... Lan aşağı atladım. Bunun ağzını yüzünü kırayım ben. Emi.
Reis bize hepimiz de yukarı onu bırak. Onu bana bırak.
Samet loot'a bakar Ayşe. Bunu taşısak içeri mi götürsün? Bu kim lan? Ona nasıl bot kalıyor? Bu kim? Ha gerçek oyuncu.
Yok bir.
Win aldık.
Nerede? Oha. Ne kadar hızlı oldu reis bu. <laughs>
Vallahi ya ulan bu ne lan böyle?
Gelin gelin dördümüz bir poz verelim. Mine'nin haline bak. <laughs>
<laughs> Gel lan Samet buraya, sen de gel.
Yok ben gelmiyorum.
Ya gel bak, kız gibi trip atma harbi.
Gel Samet gel.
Yok ben gelmiyorum.
Gel gel, buralar yanıyor Samet gel.
Arkadaşlar bu arada kardeşim Samet de yeni bir YouTube kanalı açtı. Onun da yorumlar kısmında YouTube kanalını sabitleyeceğim. Ona da abone olun. Garibim 3-5 kuruş nasiplensin YouTube'dan. Gel lan buraya.
Gelmiyorum ya.
Kankilerim ben de 14 kill. Kardeşim Samet de 6 kill. Ayşe yengenizde 3, Mine de 2 kill. Toplamda 25 kill'le sadece military loot'uyla win alma challenge'ını başarıyla tamamladık. Arada sırada böyle bir kaçamaklar yaptılar ama olsun. Başkasının loot'una bakarak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.